Çek. Asıl. Asıl bir. Asıl abi. Asıl asıl asıl.
Aleykümselam Zeki abi.
Tamam.
Hayır abi.
Çek. Tamam.
Ahmet Ata ben. Evet.
Terlik giydiğim iyi oldu ya.
Evet.
Ayaklarım toprağa değdi. Güzel oldu. Sabah sabah.
Biz şunu bir uzatan mı abi senin be?
Halis Usta.
Uzatan.
Nasıl yaptın Halil Bey?
Ee, iyiydi. Çok şükür. <laughs> Sağ olasın. Başladık işte. Bitiriyoruz. Yavaş yavaş.
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler gayet iyiyiz. Yine ekiyoruz, ekiyoruz, ekiyoruz ve ekiyoruz yani.
Evet.
Şimdi bugün sulama sistemi kurduk. Dün tarlamızı çapalamıştık, bahçemizi. Bugün sulama sistemini kurduk. Hatta videonun bir yerinde size göstereceğim Halil Bey'in nasıl hortumları çektiğini gösterebilirsem inşallah. Şimdi de e, komşumuza gittik. Orada bir çay içtik, geldik, biraz dinlendik. Şimdi de şey yapıyoruz. E, ay çekirdeği ekiyorum. Yani ilk ay çekirdeğiyle başlıyorum. Yani soğanlarımı ekmiştim, marullarımı ekmiştim. E, yani onlar öylesine ekilmişti. Ama şimdi artık böyle e, tamamen ekime geçiyorum yani. Hatta böyle damlama borularının altına ekiyorum. Ee, yani inşallah böyle dibine su damlayacak ve su hayat. Yani çok çabuk böyle yeşerecek inşallah.
Evet.
Çıkacaklar. Şimdi baktım komşum dikiyor. Dedim ya ben de dikeyim. Hemen al dedi Hafize abla dedi. Yani sen de dik dedi. Şey yap dedi. Biraz e, çekirdelik kabağı, yani çitlemelik kabak verdi. Biraz da çitlemelik çekirdek. Onları ekeceğim. E, artık herhalde şöyle şu dam, damlamayı açmayı unutmuşuz onun vanasını. Oraya su gelmemiş. O yüzden oraya şu anda ekmeyeceğim. Ama şimdi şu sırayı böyle çekirdek ekmeyi düşünüyorum. Sonra e, daha sonra da bahçeye yavaş yavaş işte bamya, fasulye, domates, biber, e, patlıcan, aklımıza fıstık mesela, yer fıstığı ekeceğim. Nasıl olacağını göreceğiz yani inşallah.
Ben de sana bir kolay gelsin diyeyim. Hadi bakalım.
Öyle çok teşekkür ediyorum Halil Bey.
Başla. Hadi bakalım.
Bugün
Bugün bugün sulama sistemi bitti.
Evet, sen biraz bahset Halil Bey sulama sisteminden.
Motor işte motor çalıştı. Sulama sistemini döşedik. Yaklaşık üç üç buçuk saat sürdü. Ondan sonra işte biraz maliyetli oldu. <laughs> Ondan sonra borcumuzu ödeyeceğiz. Ödedik. Bir şeyler yapıyoruz. Güzel oldu. Denemesini yaptık. Zaman ayarlı inşallah. İstediğimiz saat çalışacak. Evet.
Ayarladık mesela. Ee, üç saate yakın e, kendisi suladı ve durdu.
üç saat ayarlı şu an. Evet. Zaman ayarlı, roleli. Sen şimdi ilk Fadime Hanım'dan aldığın çekirdekleri ek bakalım.
Evet evet ya benim de bir sürü tohumum var ama yani o şimdi verdi bunları. Ay çekirdeğim yoktu mesela. Yani başka bir arkadaştan alacaktım. Ee, o bana söz vermişti vereceğim diye. Ama Eskişehir'e gidemedim yani. Gittiğim zaman vereceğim ama ayrık otları Halil Bey hala daha var ya. Ayıkla, ayıklamak gerekiyor bunların.
Var var ya var. O o o, ot biter.
Ben bunları toplayayım da bari bir çayını içeyim ya. Bu kadar ayıklıyorum.
Onun çayı mı oluyormuş?
Evet, içmiştim ya ben.
Ayrık otu çayı.
Evet.
İlk defa duydum. Bilmiyorum.
Ayrık otu kökü.
Ayrık otu kökü bilmiyorum.
Eklem ağrıları için çok iyi geliyor yani.
Vallahi çapa makinesine bir do, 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 dolanınca çıkartamıyorum.
Dolanıyor değil mi?
Tam eklem yok.
Baksana hala daha nasıl yani.
Evet. Nereye atacağız onları? En son.
Onları böyle kenara koyuyorum, sonra ben oradan alacağım onları.
Onları tarladan uzaklaştırmak lazım diye biliyorum.
Evet bak ne kadar çok.
Evet. Göster.
Bak şöyle.
Ayrık otu değil mi onlar?
Evet. Bak.
Ne kadar bir alanı ekeceksin şimdi?
Ya ekebildiğim kadar işte verdiği tohumun hepsini ekeceğim. Artık bahçede sulama sistemi olunca o kadar çok ki her yer.
Ek bakalım.
Yani ne, ne ekeceğimizi bilemiyoruz yani.
Evet.
<laughs>
Evet. Bu e, asma altındaki ve kenarda köşede çapa makinesini giremediğim yerlerdeki otları, onları yarın başka bir iş yapacağım da ilaçlama. Pazartesi günü de bu otlarla mücadele yaparız. Ee, bir kükürt atacağız. O bağ uzuyla ilgili olanlara.
Acaba iki tane mi koyuyordu Fadime ya?
İstersen bir sor. Bilmiyorum ki. İki tane koy.
Ama onlar gittiler herhalde.
Ha, gittiler az önce de telefonla sorabilirsin istiyorsan. Bir tane de olabilir. Belki bir tane koymuştur.
Neyse iki tane koyayım ben şimdi de. Şöyle. Şuradan itibaren ama buraya bir şey acaba şey yapsa mıydık Halil Bey ya?
Yo işte fidan.
Fidandan sonra.
Yani fidan nasıl olur?
Hani çıktıktan sonra basmayız da. Gerçi buraya nasıl basacağız bir daha yani.
Yok yok. Ya yok. Onlar şey. Hadi hayırlı olsun. Bismillah.
Hadi bismillah.
Bence fazla koyuyorsun. Ben sana söyleyeyim.
Öyle mi?
Bilmiyorum ki. Ya iki tane koy.
İki tane koyayım ya.
Ha.
Şöyle iki tane koyayım.
Ben çıkar diye düşünüyorum ya.
Çok da e, şey ekmeyeyim de derinlere.
Bu sebze hortumları oldu. Sebze sulaması için.
Bir de çekirdek kabağı verdi.
Evet.
Sözünü kesiyorum Halil Bey, kusura bakma. Şöyle çekirdek kabağı verdi. Onları da ekeceğim. Çekirdek kabağı tohumum da yoktu hiç. Nereden alacağım da bilmiyordum.
Her yerden tohum geldi işte ya.
Aynen ya. Yani hiç böyle, e, hiç tohumum yoktu.
Birden. Evet.
Birden böyle ay diyordum ya atalık tohum nereden bulacağım falan. Ama şu anda her şeyi buldum ya gerçekten. Yani Allah öyle yardım etti ki. Çok şükür.
Evet.
Yeter ki toprağa dokun, değil mi?
İşte bir şekilde geliyor. Bir irtibat oluyor. Güzel oluyor.
Daha fide almadık mesela. Ben hani çok ümitsizdim böyle ya acaba hani, e, atalık tohum bulamaz mıyız falan diye çim. Ama bakıyorum şimdi burada yetiştirenler bile var yani hani onlardan da alacağım inşallah böyle yetmediği yerde.
Pazartesi de seleklere uğrarız.
Evet evet burada, e, çim satan bir yer var böyle. Orada çimler var. Yine atalık tohum çimler de var. Yani hatta altın çilek sormuştum. E, gelebilir falan dediler. E, dün de bir komşumuz ya ben bizde herhalde var altın çilek tohumu dedi. Bir, ben dedi bir bakayım falan dedi. Bakalım inşallah o verirse.
Oğuz abi de mi?
Hı hı, evet evet. Bazılarının içleri biraz boş gibi de Halil Bey. O yüzden
At dört tane at.
bazılarının öyle atıyorum.
Tamam, üç dört tane at işte.
Evet. Yarın da ilaçlama inşallah yapacağız.
Yapabilirsek.
Çünkü bağ...
Yetiştirebilirsek.
Şuraya ekmiş miydim?
Yok.
Oraya ekmedim değil mi?
Boş işte orası.
Ama hani sadece dibi diyoruz ya Halil Bey, hani mesela damlamanın dibine.
Hı.
Şimdi Fadime de öyle dedi. Yani dedim ki damlamayı koymadan nasıl dedim ekiyorsun, nereden bileceksin? Ya dedi o sıraya ektiğin sürece de sıkıntı değil ki dedi. Damlama her yere geliyor.
Tabii tabii suyu her yere alır.
Ve gerçekten de öyle. Bak şu anda şurası böylece ıslanmış.
Nemlendi. Evet, ıslandı. Yani bunu her gün çalıştırdığını düşün. Yani tamam işte. Her güne bile gerek yok. Bazı malzemeler belki her gün ister de bir sebzeler.
Ya mesela ay çekirdeği, e, herhalde biraz boylanana kadar sularız, sonra da gerek yok diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama
Onu da sorarız, öğreniriz. İşte her şeyi öğreneceğiz.
evet yavaş yavaş her şeyi öğreneceğiz. Ama en zevkli yeri böyle bunlar çıkıyor ya. Böyle çıkmaya başlıyor. O çok güzel oluyor ya.
O Barış çıktı dışarı.
Yani çıktı mı, kapı mı açıldı?
Yok, yok açtı, kendi açtı. Nasıl açtı bilmiyorum. Ya da Barış değil o. Barış'ı yok, hayır yok, uyuyor Barış'ı.
Manço içeri girmiş olabilir mi Halil Bey?
Barış. Ha, Barış ya.
Ha, barış çıkmış evet.
Tamam. Tamam. Ee, çapa yapacaksın, devam edeceksin.
Valla çok düzgün dikme, dikiyor muyum bilmiyorum ama burası,
Ya e, gayet güzel. Hiza baksana, gayet güzel ya. Şu hiza şöyle devam edecek işte.
buralarda bayağı bir ayrık varmış Halil Bey bak.
Ya bu kenarlara girmedi çapa makinesi, belki ondandır. Ya da ben yorulmuşumdur. Esasında
Bunlar da bak ince, acaba yeşerecek mi ya? Yani
bekleyeceğiz onu bir on beş yirmi gün daha.
şuradaki bağ mesela yeşermemiş, o da şey.
Evet, onu da, onu da sökeceğiz. Bunların hepsini bu yıl adlarını koyacağız. Bu böyle oldu, bu böyle oldu diye.
Bak mesela burada ayrık çok şu anda, görüyor musun? Bir de şu anda yeni sulandı ya, çok çamur.
Ay, tabii ayrık otuyla mücadele işte bu. Yani ot ilacı atmıyoruz. O da bir aynı zamanda toprağa bir zehir katmıyoruz. Yoksa kolay yani. At, atarız, bir ot bitmez.
Evet.
Ama bunlarla böyle mücadele etmek lazım. Madem organik diyoruz. Bak su ne kadar işlemiş, gördün mü?
Yani böyle bir şeyleri yapıyoruz ya, yani, yani doğallık konusunda vallahi çok üzülüyorum ya. Yani çok çok zor.
Bak hortumu, hortumu biraz bu tarafa çek, öyle çapa yapayım istersen. Heh.
Yani normalde her gördüğümüz kişi diyor ki ilaç atın, ilaç atın.
Maalesef.
Ama yani insanlar da gerçekten hani güçleri yok yani, hani bu, bu kadar mücadele etmeye, bilmiyorum ki ya, bu işin başka bir çözümü olmalı ama nasıl olacak?
İşte kolay.
Yani ot ilacı atmadan nasıl insanlar bunlarla başa çıkacak? Çünkü şey yok yani, vakitleri yok. Öyle çok fazla bir şeyler yapmaya da.
Teknoloji ve zaman artık bunu getiriyor demek ki.
Evet.
Ve
Öyle. <chuckles> Arkadaşlar biz böyle ekmeye devam edeceğiz. Ben her ektiğim şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü çıktığında böyle yeşerirken, toplarken her anı beraber siz de yaşayın istiyorum bunların. Ee, yani bugün bir arkadaşımız şey yazmış, yani ben de keşke böyle bir bahçem olsa, özendiğim bir hayat falan diye buna benzer bir yorum yapmış. Ben herkese, gerçekten isteyen herkese dua ediyorum. Yani Allah'ım herkese yani böyle ekip biçeceği, yani seviyorsa, ilgi alanıysa, orada rahatlıyorsa, rahatlayacaksa İnşallah herkes, her isteyenin böyle bir bahçesi olur. Yani istediği gibi bir bahçesi olur.
O yüzden e, biz de olmayanlar için böyle evlerine getirip, çünkü ben izlemeyi çok seviyordum. Yani böyle bir bahçem olmadan önce. Yani oturuyorum böyle işte bir taş yığının içerisinde ama bir bahçeyi seyrediyorum. Olsun yani videoda da izlesem, televizyonda da izlesem, bir bahçeyi izlemek, böyle bir e, ekim dikimi izlemek çok güzel bir şey. Yani gerçekten sizleri bir an evvel böyle e, böyle bir yere getirebiliyorsam ne mutlu bize.
Barış da geldi.
Anneciğim, geldin mi bebeğim?
Barış, uyandın mı?
Geldin, geldin, gel, gel, gel hadi. Gel hadi. Gel hadi vedalaşalım arkadaşlarla, gel.
Barış, do- dostlar,
Gel. Gel yavrum, annem gel.
<laughs> kuş cıvıltıları onu şu anda mest ediyor.
Bebeğim. Gel. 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 Küçücük kuşlar gördü benim oğlum. Küçücük kuşlar gördü. Çünkü küçücük kuşlar gördü. Böyle geziyor geziyor. Sonra da cuk cuk yapmak istiyor. Kendi kolunu emiyor böyle benim kucağıma gelip. O yüzden evet annem, evet öyle olabiliyor. Evet, biraz yerleşmesi gerekiyor. Biraz yerleşmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, biz her anımızı sizinle paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ya abone olmayı unutmayın. Yani bildirim zillerini açın. Her e, video size önce gelsin izlemek istiyorsanız. E, like atmayı unutmayın. Yorum yazarsanız sevinirim. Yani çünkü ben her yorumu çok özenle bakıyorum. Seviniyorum birisi bana yorum yazmış diye. Mutlu oluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.